Yani şimdi şöyle, genel çalışma prensiplerimiz dediğimiz zaman belirli bir kriterlerimiz var. Altınordu Kaleci Departmanı olarak e, Atilla Hocam, Ümit Hocam ve buradaki ekip arkadaşlarımızla oturup kararlaştırdığımız kendimize göre kriterlerimiz var. O kriterler üzerinden yürüyoruz. E, genellikle e, günümüz futboluna uyan kaleciler yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü futbol artık geçtiğimiz geçtiğimiz yıllardaki futbol değil. Ayaklar da işin içine çok önemli derecede girdi. Ayak tekniğinden başlamak üzere el tekniği de dahil olmak üzere reaksiyon çalışmaları da bunun içerisinde oyunsal formlarla pozisyon alma, pozisyon oynama, pozisyon geçişleri üzerinde ve ekip grup çalışmaları üzerinde daha çok duruyoruz. Bilhassa ufak yaş gruplarımızda temel eğitimi veriyoruz ama yaş büyüdükçe artık grup çalışmaları içerisinde maç ortamında işi ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Bunlar zaten yetiştirmiş olduğumuz kaleciler, piyasaya verdiğimiz kaleciler bizim gurur kaynağımız. Bu da bizim doğru çalıştığımızı ve iyi, iyi çalıştığımızın göstergesi. Burada bu iş zaten bir ekip ruhu, kaliteli kaleci antrenörü arkadaşlarımız var ve bir de en büyük lokomotif bu konuda Atilla hocamızın ve Ümit hocamızın bu genç kaleciler konusunda e, A takımda çekinmeden e, yer vermeleri, ısrar etmeleri bizim için bir kazanç. Ve şu anda A takımımızdaki beş tane kaleci tamamen bizim öz kaynak düzenimizden yetişen kaleciler ve inanıyorum bunlar da Berke abileri, Erce abileri gibi üst liglerde, Avrupa liglerinde boy gösterecek kaleciler yetişiyor şu anda. Ve şu ilk etapta o A takımdaki beş kalecimiz için bunu söylüyorum ama buradan da gelenler var, arkadan onları zorluyorlar. Ve bu, bu şekilde düşündüğümüz için bir de şöyle bakıyorum olaya. E, şu anda milli takımla giden kalecilerimizin yani büyük bir bölümü Altınordu patentli. Yani onun için e, bu kalecilerimizin de e, üst ligleri Avrupa'yı zorlayacağına inanıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Ali Emre'den sonra iki bin üç doğumlu orada Emirhan Emir e, kardeşimiz var. O da bizim bünyemize beş yıl kadar önce katıldı. E, fakat inanılmaz bir çıkış gösterme, gösterdi ve bunu bu sene A takım düzeyine attık. Arkasından iki bin dört doğumlu Serhat e, ve Serhat bu sene e, forma da buldu e, ligde, e, kupa maçlarında. Arkasından iki tane iki bin beşli kalecimiz şu anda profesyonel takımımızın kalecileri, A takımımızın kalecileri pozisyonda ve bu iki kalecimiz de şu anda milli takımda. Yani İnanılmaz bir jenerasyon ve inanılmaz bir ordu şeklinde geliyoruz. Biz de bunu Altınordu diyoruz işte. Yani e, gayet de iyi geliyor. İyi gidiyoruz. Bu alttan, buradan gelen kalecilerimiz de e, çok iyi pozisyonda. Ama bunun temelleri çok önemli. Biz bunun temellerini Yeşilyurt'taki e, ufak yaş gruplarımızda U dokuzlarda, U onlarda, on bir, on ikilerde atıyoruz. Ve tamamen bizim kriterlerimiz doğrultusunda yetişerek geliyor kalecilerimiz. Yani bize e, U on ikiden gelen kaleci U on üçe, U on dörde çıktığı zaman sırıtmıyor. Ya bunu nasıl yapacaktım diyor. Çünkü o temeli alarak geliyor bizden. Oyun kaleciden başlıyor. Yani kaleci de o on bir tane oyuncunun bir tanesi. O, onun da oyunun içerisinde olması lazım ve doğal olarak da onu bir olarak göstermemiz çok doğru bence. Çünkü e, bizde e, hızlı hücumların dışında kalecilerimizin de oyuna girmeleri, oyunu başlatmaları, e, oyun kurabilmeleri yeteneklerinin iyi olması lazım. Onun için de biz bu biri bizzat belirtiyoruz. Ya departmanımız şu anda e, tabii başta e, Atilla hocamız e, gerçekten çok kaliteli, e, insan olarak çok kaliteli, e, futbol bilgisi, kaleci, antrenörlüğü bilgisi gerçekten çok donanımlı, bilgili bir kardeşimiz. Hakeza yanında Ümit arkadaşımız yine senelerdir bizim bünyemizde olan bir arkadaşımız. Ümit aynı zamanda genç e, Göztepe'de benim kalecimdi de kendisi. <clears throat> Burada ise e, on yedi on dokuz takımlarında <clears throat> Erdinç kardeşimiz, Erdinç de aynı zamanda Göztepe'de benim kalecimdi ve antrenörlük yolunda hızla ilerliyor ve çok da başarılı. on yedi on dokuz takımımızda disiplinli, ciddi ve çağdaş futbolun, kaleciliğin gereklerini araştıran, sahada uygulayan bir kalecimiz. Onun kaleci antrenörü kardeşimiz. Onun yanında uzun yıllar, yirmi yıl gibi bir futbol yaşantı, kalecilik yaşantısı olan Eser Altın kardeşimiz U on beş on altı takımlarının kaleci antrenörlüğünü yapıyor. Gerçekten çok donanımlı. Ee, bu iki kardeşimiz oynamışlıklarının verdiği e, tecrübeleri sahada genç kalecilerimize, kaleci adaylarımıza e, yansıtıyorlar. Bu konuda da çok başarılılar. Onun arkasında Ufuk, Ufuk bizim evladımız. Ufuk e, bizim ilk kulübümüzde kaleci olarak bize geldiğinde e, küçüktü fakat çok yetenekli bir kaleci. Bizim on yedi on dokuz takımlarımızda oynuyordu. Fakat e, inanılmaz bir yetenekli, fakat boyunun kısa olmasından dolayı e, A takım şansı kaybolduğu için biz Ufuk'a dedik ki gel seni antrenör yapacağız. Çünkü gerçekten çok yetenekli, çok e, bir de uyumlu e, ve her günde e, gelişerek antrenörlüğün üstüne koyarak geliyor. Bir de küçük kalecilerle uğraşması onun için çok, e, onun ve bizim için de çok büyük avantaj. Şöyle çok iyi demo gösteriyor. Yani kaleciye yaptıracak olduğumuz hareketin önce birebir demosunu veriyor. Bu bakımdan da bizim için çok e, Olumlu bir gelişme. Alt tarafta Yeşilyurt'ta da iki tane e, kaleci antrenörü kardeşimiz var. Onlar da işte zaman zaman bizim buraya gelip bizlerle antrenmanlara katılıyorlar. Bizim yapmış olduğumuz kaleci departmanının yapmış olduğu kaleci kampı da ki onlar da bizim neler istediğimizi, kriterlerimizin neler olduğunu, e, hangi tarz kaleci yetiştirmek istediğimizi çok iyi biliyorlar. Onlar da küçük kalecilerimize oradan o temeli vererek geliyor. Yani Yeşilyurt'tan gelen kaleci buraya geldiği zaman e, ne istediğimizi biliyor, ona göre adaptasyon sorunu yaşamıyor.
Adaptasyon sorunu yaşamıyor.
Evet. Eğer kaleciliğe başladılarsa demek ki bu işi çok seviyorlar. Bu iş sev- sevilmezse yapılmaz çünkü. Yani çok zor bir iş. Yani dışarıdan kolay gibi görünüyor ama gerçekten zor. Ama çok çalışmaları, hocalarını iyi dinlemeleri ve maçları bol bol izlemeleri, kaleci abilerini iyi izlemeleri gerekiyor ki kendilerine bir şeyler katkılı, katkıları olabilsin.
Evet. Haydi ayakta. Haydi.